Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Survivor'ın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık yüzümü gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü 100 abone olduk. 200 abone için çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bildirim zilini de açık bırakmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu seri 10 bölüm 20 bölüm falan uzatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bildirimleri açık bırakmayı unutmayın. Daha çok size hızlı uğraşabilsin. Evet. Kulaklığımızı takıyoruz ve ciddileşelim. Şimdi başladığımız yer huş ağaçları falan filan. Hemen şuradan bir uzaklaşalım. Huş biyomunu o kadar da çok seviyorum arkadaşlar. Böyle aman aman da hızlı koşmayalım. Çünkü bu Survivor arkadaşlar. Burada maden girişi var. Bak şunu hep tehlike amacı koyuyorlar. Tehlikeli. Şuradan bir yandan sıp sıp sıp. Evet, yeni bir biyom. Orman oğlum, çekil ağacına sokarım. Hadi ıslanalım. Şimdi bu biyomlarda hiç köy çıkmıyor. Şunlardan. Hiç köy çıktığını ben görmedim. Yani gördüm aslında birkaç kere ama çok nadir. Yalan söylemek gibi olmasın. Ya bu biyomlarda genellikle ananı ödüm patladığına bataklık. Burada şey var, cadı. Bir cadı kulübeleri var burada. Burası bizim için sorun yaratabilir. Bataklık, batıyor muyuz? Hayır, batmıyoruz. Burada bataklık kulübeleri çok bulunuyor arkadaşlar. Yani cadının yeri. Cadının yeri. Burada sorun. Biz bence çıkalım gidelim. Cadı olursa kurtarma şansımız yok, kurtulmak. Bu arada ben niye ağaçları devirmiyorum? Bir saattir bekliyoruz. Mesela şu biyomdan çıkan, burada ağaç yok. Şu biyoma gidelim. Buraya biraz güçlenseydik gelirdik. Cadı kulübesine, cadı kulübesindeki iksirleri falan alırdık. Şu ağacı yumruklayalım. Yumruklayalım.
Hemen hadi hadi, 2 asır geçti hemen. Bu da ben beta 1.21'de oynuyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Yakında Minecraft ismimi de veririm. Birlikte sunucularda da oynarız isterseniz. Hadi ben sunucularda da çok Bedwars oynuyorum. Bedwars'ta çok fazla sinirlenirim, bunu da söyleyeyim. Bu kadar yeter şimdilik. Kendimize bir tane kasım yapalım. Zaten oyun kasım yapmak için. Onun kamera devirdi. Hemen şuradan alalım. Alalım. Abi ben Suri. Sopa yapalım. Olmadı lan, dur, buna tahta çevirmemiz lazım. Şuradan sopa salla. Tamamdır. Crafting table'ı koy. Ve kasma da bir tane şey lazım dur. Tahta. Tahtalı köy. Hemen bir tane kasma sallıyoruz şuradan. Kasmamız var. Burada bir maden açıklığı bulursa gideriz arkadaşlar. Demir falan ararız. Ana koyun. Koyun bizim için çok önemli. Yatak yapmak için efsanevi önemli. Ya bu biyomda zaten çok fazla, yani şansımıza buraya geldik. Mantar falan en sevmedim. Abi buradan kurtulmalıyız ya. Hiç sevmedim biyom. Bir de bunun devamı da var. Çok. Buradan biz nasıl kurtulacağız inanın hiçbir fikrim yok. Bataklıklar çok tehlikeli abi. Yani öyle cadılar tehlikeli aslında. Bir cadıya yakalanırsa ölür. Oğlum bunlar uçuyorlar var ya, ödüm patlıyor ödüm. Şu biyoma gidelim. Sandım madendir. Yere düşeriz. Uç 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 göklere uç. Sarmaşıklara hemen. Biz şu boşluklardan çıkarsak şu huş ağaçlarına gidelim. En azından orası buradan daha iyi. Bak şu biyoma da gidebiliriz. Buralı. Bize köy lazım, köy abi. Bak şu biyom yok. Ya ben bir şuraya çıkabilir miyim abi? Olmadı. Şuraya çık gitsin. Yukarıya çıkalım, bir etrafı gözetleyelim. Sanki telaşsız etrafı gözetleyelim diyoruz. Ya hadi olamın. <laughs> Sonunda oraya girmeye karar verdim. Hadi şu yaprak detayı aslında çok iyi ya. Yapraklar bir yandan da güzel aslında. Çünkü yerin maden falan ediyorsa hatta alalım bunları. Madendir abi bunlar. Alalım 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 yağmacıyız alalım. 3 tane. Zaten her yerde yaprak var. O sırada yaprakların nesli tükenmesi. Vallahi açlık var yerimiz şu anda. Bir tane gitti. Ve ben şuraya çıkamıyorum abi. Ben şuraya sat bum bum olmuyor ya. Bak yere düştük şansıma. Oğlum hadi. Bak canımız yandı. Uf oldu. Şunları alalım. Şu taşlar önemli. Yani taş önemli. Taş eşyalar yapalım. Oğlum oyun niye kasıyor amına koyayım ya? Hep şansıma şansıma. Yoksa oyun gram kasmıyor abi. Video alıyorsun. Oyun. Bu ne biçim şey? Neyse hemen kendimize temel eşyalar yapalım. Kılıç. Yapıştır. Bize şey lazım. Sopa lazım. Şuradan sopa yapıştır. Taş itemlere geçmeliyiz. Şöyle al. Bir tane de balta yapalım. Okey. Yok balta için bir tane daha lazım. Şunu kullanmaya taş kasma şimdi. Kıymam. Şuradan yapıştır bir tane balta. Okey yani şu anda gerekli itemlere sahibiz. Bak oyun biraz daha düzeldi sanki. Oğlum şurada büyük bir açıklık var lan. Şurada oğlum dur dur dur. Şuraya gidelim. Oralarda çok bereketli. Yani şu taş biyomları var ya, taş. Taş gibi taş. Bunlar domuz muydu lan? Ananı portal. Yıkık portal. Koş. Koş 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 koş. Uç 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 uç. Abi bize köye ihtiyaç var, köy. Yıkık portal değil. Oğlum açlık var, yerimiz neredeyse tükenecek. Demir. Demir demir. Al. Sonunda abi ben içine girim alam şu demiri. Şuradaki demirler önemli. Oğlum demir. Afiyet boş olsun lan. Bu kadar mı? Hayır bir tane daha var. Başka var mı attıran? Var mı attıran? Yok.
Şuraya ben nasıl çıkacağım abi? Nether portalımıza gidelim. Biz Nether'a geç kalacağız. Öğretmenler bizi bu pardon bu dersler bizi kızıyor arkadaşlar. Şu lava düşsek var ya. Hadi güzel bir şey çıksın. Oo, okey ya. Kırmızı bro neyse alalım. Balta verdi. Kürek verdi. Okey ya. Çakmak. Pantolon. Ne diyorum lan ben? Şunu al. Obsidyen verdi yani. İyi bence yani şimdilik diye düşünüyorum ve evet. Geç oluyor. Şu altın blokları ne güzel güzel gözüküyordu. Ya bu oyuna ne oluyor aman? Şu pantolonu bir giyelim. Bu da karakterim şimdilik Steve arkadaşlar. Bu başka bir Minecraft. Yani ben eskisini sildim maalesef. Aslında depolama çok dolduğu için telefonu sıfırladım. Onun için bütün her şey silindi. Şimdi karakteri ben hiç şimdi yapmadım. Sonra yaparız. Oğlum Creeper çetesi çıktı lan. Oğlum ben buradan nasıl kurtulacağım? Anan o köy mü yoksa şey çalı çırpı. Oğlum köy lazım. Bak köy. Kalkan da yapabiliriz. Hatta kalkan zaten yapalım. Ana kömür. Kömür güzeldi. Umarım yaratık sparım olmamıştır burada diye düşünüyorum. Kömürleri al. Aga al al. Abi arkadan kovalıyorlar. Kovalıyorlar al. Şunları da al. Oh. Abi var ya Minecraft'ta bir kömür buluyorsun. Ananı vuruyorlar. Abi boncukluyorlar beni, boncukluyorlar. Öldük. Üf, biliyordum böyle olacağını ya. Öldük. Kim öldürdü bizi? Zombi. Oğlum zombi ne kadar sert vuruyor ki. Ben manevra yapmadan beni öldürdü. Hayır. Oğlum bak kalkan yapsaydık güzel olacaktı ya. Ama kömürümüz de yoktu ki ocak için. Hay şansıma yeni dünya oluştur. Yeni dünyada yeniden doğ. Gecede mi başladık? Bu ne şansımın. Oho. Oğlum ben burada nasıl hayatta kalacağım ben onu anlamadım. Buradan kurtuluş şansımız düşük gibi. Oğlum bu sabahı var ya. Bir güzel bir... Abi ben sabah olsun sonra döneceğim sizlere. Abi sabah olsun abi ben sonra sabah olsun sonra döneceğim sizlere. Evet. Sonunda buradan kurtulduk. Şunu aç.
Tandır güzel. Evet. Şurada lav var galiba. Arkadaşlar bizim bir köy bulmamız şart. Köy nedir portallı? Oğlum var ya, Minecraft'ta çok sinirli şey var ya. Çok çabuk gece oluyor. Yani gece çok çabuk oluyor. Gündüz de çok geç oluyor yani. Dün eşyalarımızı kaybettik. Fakiriz, fakir. Ha yine ölsem var ya küfür edeceğim, yemin ederim. Bak Survivor'ın bu kısmı zor. Ölüyoruz. Ölüyor, ölüyor. Ölüyor, ölüyor. Ve evet bizim mesai başladı. Kolaylık gelsin. Şimdi kardeşim abi ben gideyim, abi ben sonra, abi ben sonra ben gidiyorum, abi ben gidiyorum. Abi koş, uç. Uç bak, uçarsa seni anekse karıştırırım. Hadi koş hemen. Oğlum hiç mi köy yok? Şansımıza sokayım ya. Hiç köy yok hiç. Ben normalde bir başlıyorum video dışına, bir başlıyorum köy buluyorum. Ben bazen köyün yanında doyum aga. Ne saçma şey. Hadi hızlı ol sen de. Şuraya giderim bir Tayland galiba. Çok da net göremiyorum da Tayland diye düşündüm şu biyom. Hadiymiş. Normal dünya. Tayland'da çok fazla köy çıkıyor arkadaşlar. Tayland bulsa güzel olur aslında. Oğlum güzel eşyalar bulmuştuk ya. Kaybettik, yazık. Şu toprakları alalım şuraya çıkalım. Ben burada niye çıkamıyorum? Abi ben buraya niye çıkamıyorum? Oğlum bu ne biçim şans ya? Ben normalde buraya çıkabiliyorum ustalıkla ya. Vay video olduğunda benim bütün yetenekler gidiyor ananız. Abi kaçın kaçın, bu ne biçim ananı öldürüyor beni. Ölüyoruz, öldük. Öldük. Hadi hadi ölmedik ölmedik ölmedik, sakin sakin sakin, uç uç hızlı hızlı. Kapıyı aç, kapıyı aç. Creeper. Creeper merhaba dostum ama görüşürüz dostum. Uzak dur benden dostum. Beni yakalıyorlar, cincikliyorlar dostum. Abi bu ne biçim şans ya. Bir de sakin diyorlar sözle. Öldük.
Oğlum bak oyun çok kasıyor nedense. Ben anlamadım, oyun kasıyor. Abi olmuyor olmuyor ya. Of. Olmadı. Ben buradan nasıl kurtaracağım? Ben bu biyomdan nasıl kurtulacağım? Bir de gecede başlıyoruz. Valla bu beni deli edecek bu Minecraft oğlum bu. Bak o Tayland biyomunu bulmuştuk ya, oradan güzel kaçardık. Gel. Gel beni cimcikle. Kafasına soktum onun çocuğa ananı oğlum. Ne kadar sert bu oğlum. Yuh. Oğlum bu ne kadar sert vuruyor. Bir de sakin biyom. Ya sakin diyorum ya, sakin biyom ne alakalı lan, normal bir de. Oğlum öleceğiz. Öleceğiz. Tayland'a git. Koş. Bak sabah olsaydı var ya kesin amına. Şuradan ben bir takılıyorum ya. Bir böyle oyuna sokarım ya. Hadi hadi uç. Bir de oyunun donması yok mu amına? Ya bir de internet açık diye böyle oluyor. İnternet kapalı olsa bana sıkıntı yok da ben buraya niye dönemiyorum? Döndük güzel güzel. Ben bir yeryüzüne çıkacağım abi. Ben bir kafam çok karanlık oğlum, göremiyorum. Çok karanlık. Benim burada ne saç? Oğlum ne biçim yüzüz, bana güleceğim lan. Hadi hadi koş koş koş. Bu. Hadi koş kız. Abi bu böyle olmayacak. Bu böyle olmayacak ya. Gündüzler olmuyor. Gündüzler o. Her gündüzler diyorum lan, geceler olmuyor. Geceler değil sabahlar. Abi. Ya ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor lan kız? Çabuk kız uç. Allah beni bekliyorlar. Diyorlar ki ben kullanmıyorum. Bak beni orada 35 santime çıkarıyor amına koyayım çocuğu. Nasıl 35 santim Atay döneri gibi bir şey çıkaracağım, sen göreceksin.
Bak sabah. Çok önemli. Survivor'da sabah. Oğlum. Hadi hadi geceniz. Oğlum niye sabah olmuyor? Daha yeni başlamıştık hemen. Gece oluyor, sabah da bak kaç saat geçti hala sabah olmuyor. Oğlum yolun sonuna mı geldik lan? Oğlum valla kafam gidecek. Sohbete sokacağım ha. Ne? Siktir. Elini böyle yapıyor. Elini sıktım o. Boşluğa mı düştük lan, ne oluyor? Hayır, biri beni cimcikliyordur. Oğlum ne olduğunu göremiyorum ki. Oğlum valla canımız çok düşük. Hadi hadi çabuk çabuk. Abi bu böyle olmayacak. Sabah olmasını bekliyoruz. Sabah olmasını beklemek zorundayız. Bu böyle olmuyor arkadaşlar. Ya sabah olsun. Oğlum. Sonunda sabah oldu ve düşünün ne bulduk. Yıkık portal. Oh be sonunda. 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 Hemen al şu sandık. Bu ne lan? Deli edeceksiniz beni ya. Yemin ederim deli edeceksiniz. Şunu koy şuraya. Abi hazır bir yıkık portal. Yuh ebenin. Şuna çok güzel gözüküyor. Keşke alsak. Hemen şuradan aşağı inelim. Ne haber tavuk? Hoşça kal tavuk. Aslında ölüyorduk oğlum, yarım kalp. Yarım kalp. Bizim acil bir kurtarma yeri bulmamız lazım. Biliyorum çok saçma bir cümle oldu ve acil. Bir tam maden açıklığı gördüm. Hayır, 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 hayır. Yok abi. Video iptal. Olmadı. Olmadı abi ya.
Abi çok zor, çok. Ya bu kadar nasıl bizim canımız niye tekrar yenilenmiyor, ben onu anlamadım abi. Normalde canımız yenilenmesi lazım. Zor. Harbiden zor ya. Bir de oyun kasıyor abi, ben kasmasını anlamadım. Bu kurucu olması ya, olmuyor olmuyor. Abi valla bu video çöp oldu maalesef. Ama vazgeçmeyeceğim arkadaşlar. Bu seriye takla başlayacağız. Zaten final değil yani. İkinci bölümü gelecek arkadaşlar. O vakte kadar da bir şey de yapacağız yani. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Bay bay.